Herkese yeniden merhaba. <laughs> Beni tanımayanlar için ben Gözde. Bugün burada niye toplandık? Bu videoyla birlikte seni bir yolculuğa davet ediyorum. Bu bir yaratıcı iyileşme yolculuğu. Bu yolculukta bize rehberlik edecek bir kitap var. Onu göstermek istiyorum. Bunu muhtemelen duymuşsunuzdur ya da duymadıysanız. Sanatçının Yolu kitabı. Yazarı Julia Cameron. Kitabın kapağında diyor ki ileri yaratıcılığa giden spiritüel bir yol. Tabii ki de içerisinde spiritüel öğeler var. Ancak bu benim anladığım, çünkü ben bu kitabı biraz uyguladım beşinci haftaya kadar. Ee, şey değil. Yani gerçek bir inançtan, yani dinsel bir inanç değil. Kendinize olan inanç, herhangi bir yaratıcı hangi dindenseniz ya da dünya görüşünüz nedir, bunu biraz temel alıyor. Ee, bu size destek veriyor aslında. Hani şu dindekiler yapsın, bunlar yapmasın gibi bir ayrımda bulunmuyor Julia Cameron. Aynı zamanda bu kitabın özelliği sadece yaratıcı olmak isteyenler için değil. Yani yaratıcılık potansiyeliniz var mı yok mu bunu görmek için. Bana sorarsanız terapi yerine kendinizi iyi hissetmeniz için de bunu uygulayabilirsiniz. İlla ortaya somut bir ürün çıkarmanıza gerek yok. Julia Cameron e, kitabı temel aldığı şeylerden birisi herkesin içinde bir yaratıcılık olduğu, yaratıcı bir tanrı ya da tanrının bir parçası. Yani tanrı yaratıcıdır, sizden de, sizde bu parçadan biri vardır. Çünkü siz de ilahisinizdir gibi bir yere gidiyor. Ee, eğer hani bu doğrultuda gittiğinizde siz de sizin göreviniz de bu dünyada e, yani o yaratıcıyı, o yaratıcı ürün neyse bunu dışarı çıkarmak gibi bir şeye gidiyor. Ama ben ilk beş haftaki etkinlikleri uyguladığım zaman bunun haricinde e, o etkinlikler hafta hafta değişiyor, yapacağınız etkinlikler. Bazı etkinlikler hiç değişmiyor. Kendinize çok iyi geldi, ya kendime çok iyi geldi. Çok rahatladım. Özellikle sabah yapılan etkinlikler var. Sabah sayfaları gibi. Hiçbir şey yapmasanız bile vaktinizi iyi geçirmek, kafanızın bir temizlenmiş olması bile bence çok etkili ve çok güzel bir şey. Bazılarımız mesela ben acaba yaratıcı mıyım, değil miyim, yaratıcı işler yapmak istediğimi görüyorum ama ne oldu, işte var mı yok mu bilmiyorum. Mesela ben kendimi bu kategoriye koyuyorum. <laughs> Fark edilmemiş birey kategorisi. <laughs> Ee, yani çocukken ya bir şey kompozisyon yazıyorsunuz, hikaye yazıyorsunuz falan. Öyle çok fazla bir şey yok yani. Gözdeciğim sen ne güzel işler yapıyorsun. Ne bileyim yani dinliyorsun insanları, yazarları falan. Ee, biri diyor ki senden çok iyi yazar olacak. İşte annesi oluyor, öğretmeni oluyor bilmem ne. Bende boşluk var arkadaşlar. <laughs> Boşluk, hiçbir şey yok. Ya da biri çok istiyor mesela. Ona diyorlar ki sen yapamazsın. Ne oluyor? Kişi küsüyor. İnanmıyor yer içindeki yaratıcı kişiye falan. Ee, ne yapıyor? Bastırıyor. Zaten ben yapamam. Bende yok falan. Ee, ya da ne gerek var şimdi diyorlar. Anlamayan biri de olabiliyor ailelerimizde. Bence bu çok tanıdık. <laughs> Bu kitap gerçekten, eee, çalışmalar devam ettikçe içimizdeki o sesi tekrar hatırlamamıza yardım ediyor. Eee, ben kendi yaratıcı tarafımla uzun süredir bağ kurmaya çalışan bir insanım zaten ama sürekli böyle bir erteleme, acaba yok mu ya falan, hani ya olsa biri görürdü falan gibi şeyler var. Az, eee, ben yetişkin yaşımda zorbalandım. Hani olsa olurdu abi ya falan. Yani öyle bir, eee, son zamanı varmış gibi anlatabiliyor muyum? Hani yirmi beşine kadar yetenekleriniz görüldü görüldü, eee, görülmedi artık hiçbir şey olmaz inancına sahip birileri varsa etrafınızda herhangi bir yaratıcılık konusunda sizi baltalayabilirler. Aman dikkat. Eee, var mı yok mu diye yaparken hani işte atölyeler aldım, eğitimler aldım falan filan ama işin en önemli kısmını yapmadım. Eylem, üretmek, yapmak. <chuckles> Eee, bu kitapta hem iyi hissediyorsunuz hem de değişik bir, ımm, terapi, terapötik yöntemi var bence. Eee, ilk önce bunlarla başlıyorsunuz zaten işte. Bir size ilk haftada bu var. Size iyi gelen insanlar, kötü gelen insanlar. Kim kötü geldi? İşte anneniz miydi, arkadaşınız mıydı? İlla eskiden olmanıza gerek yok. Şu anda da olabilir. Eee, mesela ben bu örneği anlatmak istiyorum. Ben çok etkilenmiştim. Ya ben mi etkileniyorum bilmiyorum. <chuckles> Eee, çok iyi duyguya giriyorum kendi hayatımda. O ana ışınlanabiliyorum çünkü. Eee, bir işte bir fikrim vardı. Zamanında bir arkadaşıma söylemiştim. Bir senaryo fikri. Hani bu Türkiye'de işlenmiyor falan gibi. Ha, çok hani ben bir eksik buldum gibi. O da hani fikir üzerine tartışmak isterken o benim eylemlerim üzerine tartışmaya döndürmeye çalışmıştı ve demişti ki ya sen ne yapıyorsun ki abi falan. <chuckles> Üzerime geldi geldi böyle bir saat falan yılmadan üzerime geldi arkadaşlar. Çok iyi püskürttüğümü düşünüyorum. Hani bunun gibi şeyler yaşadım. Mesela bu, e, aslında beni kötü etkileyen, beni zorbalayan bir davranış olduğunu söyledim. Hani fikrim üzerine konuşmak varken birdenbire kişiselleşti ve ben işte çalışmıyorum, yazmıyorum, yazılarım var mı, yok mu? Varsa niye onu okutmuyorum? Çünkü o bir otoriteymiş gibi konuşuyor aslında. Kitap bile okumayan birisiydi. Neyse. Eee, daha sonra Julia Cameron diyor ki sizin bu hevesinizi kıran insanlar var mı? Kötü anılar hatırladınız. Yani bu yaratıcılık konusunda size balta vurmuş birisi. Hatırlıyorsunuz, diyorsunuz evet bu. İkinci de diyor ki bu sefer ikinci egzersizde hmm, öyle mi? Tamam. Ee, şimdi diyor kendinizi yani size bunu yapan kişiye karşı kendinizi bir editöre savunuyorsunuz. Bu çok büyüleyici bir şey. A, nasıl yani falan diyorsun böyle. Ve bir mektup yazıyorsunuz o editöre, hayali editöre. Diyorsunuz ki A kişisi bunları iddia etmiştir. Ya bu mesela başka bir şey de olabilir. Sen ne anlarsın ya şiirden dedi mesela birisi. Tamam mı? Ondan sonra işte şey yapıyorsunuz. O kişi zaten kitap okumayan, şiirden, edebiyattan anlamayan bir insan. Bunun fikirlerini ne kadar da ciddiye almalıyız ve neden almalıyız? Zaten hedef kitlemiz bu değil. Ona ben, yani bir sürü bir sürü ben böyle sayfalarca yazdım. Gömdüm gömdüm kişiyi, bir rahatladım. Yani kendinizin bir nevi avukatı gibi bir şey oluyorsunuz. Bu güzel bir etkinlik. Tabii bilmiyorum benim kadar ya bu hınçla mı yazıyorsunuz? Herhalde benim hıncım falan da geçmiyor, bilmiyorum. <laughs> E M D R seanslarımı anlatmak bile istemiyorum. Neyse. Eee, bunun gibi çalışmalar var ve bunlar hakikaten sizi rahatlatıyor. Eee, yazarak çalışmak mükemmel bir şey. Çok, eee, bu konuda çalışmalar var zaten. Yani yazarak, elle yazmak, eee, hem düşüncelerinizi bir hizaya getiriyor hem de onlara bir, bir temizliyor. Dışarı akıtıyorsunuz. O yüzden sabah uyandığınız gibi sabah sayfalarını yapıyorsunuz mesela. En fazla yüzünüzü tuvalet, yüzünüzü yıkayıp tuvaletinizi yapıyorsunuz. Sonra masanın başına oturuyorsunuz. Sabah sayfalarında şöyle bir şey yok. Hani çok düzgün yazmalıyım, harika şeyler fışkırmalı, e, zihnimden falan diye bir şey düşünmüyorsunuz. Ne gelirse, hiçbir şey gelmiyorsa hiçbir şey gelmiyor yazıyorsunuz. Ve bunu bir daha asla okumuyorsunuz ve hiç kimseye de okutmuyorsunuz. Bir daha onlar öyle bir çöplük gibi bir şey. Çünkü bu dışsal eleştirilere karşı hani bir mesafe oluşturmaya başlıyorsunuz. Orada hiç kimse, kendiniz dahi sizin o eleştiri, ay ne biçim yazmışsın ya demeyecek. Öyle bir şeye geliyoruz. Bu mükemmel bir şey arkadaşlar. Eleştirel sese mesafe koymak, ona bunu yapmasına izin vermemek Julia Cameron'ın bulduğu en iyi şeylerden birisi. Julia Cameron bana hakikaten çok iyi geliyor. Şimdi geçelim. Ee, içinde mesela işte sabah sayfaları var. Bu on iki hafta boyunca devam ediyor. Bunun yanında on iki hafta boyunca devam edecek olan şey sanatçı buluşmaları. <laughs> Sanatçı buluşmaları, ben ilk başta şey demiştim. Ya benim sanatçı kaç tane arkadaşım var falan falan yaparken sonra Julia Cameron dedi ki o sensin. <laughs> İçindeki yaratıcı çocuk, içindeki sanatçıyla buluş diyor. Meğer oymuş. Yani ve burada diyor ki yani sadece kendinle buluşacaksın. Canın ne istiyorsa onu yapacaksın. Yani bir saat mi, iki saat mi, kaç gün mü ama her hafta buluşuyorsun. O hiçbir şey yaramıyorsa on beş dakika ayır. Arkadaşlar bu mükemmel bir şey. Ve o sanatçıyla bağlantıya geçtiğinde içindeki sanatçı o ne isterse, ben hemen sanatçı falan deyince çocukluğuma gidiyorum mesela. E, bunun gibi bir şey. Böyle devam ediyoruz. Bu hazır planlanmış bir şekilde yapıldığı için atölyeleri bile var. Bence atölyeye gerek yok. Kitap var ama böyle beraber bir şekilde de yapabiliriz. Hani yorumlara yazarsınız mesela, çok güzel olur. E, ben de başka videoları izledim. Kendi deneyimlerimi de paylaşacağım burada. E, yazmak, üretmek, bunu rutine oturmak, eylemime sokmak, e, küçük küçük alışkanlıklar edinmek istiyorum. Bu arada illa yani ben ya-, yazarlık, senaryo düşünüyorum, işte resim mi yapsam, şiir mi yazsam demenize gerek yok. Julia Cameron diyor ki herhangi bir yerde de yaratıcı olabilirsiniz. Yani bir ofiste çalışıyorsan ofisine yeni bir fikir, yeni bir renk, yeni bir, yani oradaki duygu durumunu değiştirsen bile bir aktiviteyle bu da yaratıcı bir eylem olabilir. O yüzden sadece yazarlık yapmak isteyenler, işte s-, ım, nasıl diyeyim, gündelik hayatta kullandığımız sanat anlamında kullanmıyoruz. Daha geniş bir perspektiften bakıyoruz aslında. İyi bir yemek yapmak gibi düşün evde. Hani illa böyle yani ne bileyim çok kıymetli ve değerli eserler değil. O yaratıcı yanı çalıştırmak ve kendi duygu durumumuzu da izlemek bir yandan da.
Ee, ve bunu ben beraber yapmak istiyorum. Kendi alanımızı keşfetmek, üretime geçmek, hayatımızdaki yaratıcı alanı belki de bulmak için bu yolculuğa başlamak istedim. Ben de nasıl başlayacağımı bilmiyordum. Çok iyi bir kılavuzdu Julia Cameron. Her bölümde bir işte bir değerlendirme raporu yazıyorsunuz ve değerlendirme raporunda hissettiklerinizi bir sonraki haftanın başında Julia Cameron'ın tahmin ettiğini görüyorsunuz ve size şöyle oldu değil mi? Böyle oldu değil mi? Bu konularda çok nokta atışı. Yani kendisi terapist falan değil ama bence bu insanı anlama konusunda çok başarılı. Şimdi bu kitap öyle okudum geçtim, bu bir romandı. Kitabı değil. Adım adım çalışılarak incelenmesi gereken, bence bunu uygulayanların da birbiriyle temasa geçmesi gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Deneyimleri paylaşmak bu anlamda kıymetli. Ne hissettik, neler yaptık. Keşke öyle bir çember olsa, yapsak. Fark ettiğiniz gibi artık nezle falan olmuyorum. <laughs> Neyse, bunun konumuzla hiçbir <laughs> alakası yok. E, bunu adım adım uygulamak istedim ve bunu yalnız yapmak istemedim. Dediğim gibi birlikte, seninle birlikte hep beraber yapmak istedim. Yorumlarda buluşalım, yazalım falan filan işte Instagram'dan. Şimdi Sanatçının Yolu tam on iki hafta süren uzun bir süreç. üç ay falan yapıyor. Mükemmel matematiğim. Ee, her hafta belli bir tema var. İşte güvenmek, e, kimliğinizi hatırlamak, içsel eleştirmeni susturmak. Ee, ve bu haftalarla birlikte her hafta bizi küçük ama çok güçlü alıştırmalar bekliyor. Hatta bir hafta vardı, artık hangi haftaydı bilmiyorum. Ee, kitap okumama haftası var. Hiçbir şey okumuyorsunuz. Ben bunu geliştirip, e, yani bilgi akışını durdurmak. Çünkü bu kitap eskiden yazılmış bir kitap. Yani Instagram'ın olmadığı zamanlarda, YouTube'un olmadığı zamanlarda yazılmış. Ben buna YouTube'u da ekledim. Yani hiçbir şekilde video gelmeyecek, bilgi gelmeyecek bana. Video gelmeyecek değil. Bilgi akışının olmayacak. O yüzden Instagram'a da girmedim, YouTube'a da girmedim, kitapta okumadım. Bilgi alımını durdurmak. Enteresan bir çalışma mesela. Ee, bunun gibi şeyler yapacağız. Bu videoyla birlikte bu başlangıcı, bu tanıtım gibi bir şey. Ne yapacağız, nasıl olacak, neden yapıyoruz gibi bir şey. Bir sonraki videoda birinci hafta geçeceğiz. Birinci haftanın konusu güven. Evet, güven. Sen de eğer içindeki yaratıcı sesi duymak, onunla iletişime geçmek var mı yok mu görmek istiyorsan, ki yüzde yüz var ve nasıl bir şey var? Aslında ben bunu merak ediyorum. Ben de Julia Cameron'a çok benzer, e, düşüncelere sahip bir insanım. E, insanların çok yaratıcı yanını, mizahi yanını ve deli yanını da merak ediyorum aynı zamanda. E, bunları da görmek istiyorum. Sen de bunları istiyorsan, tabii sadece Julia ile yaratıcı yanımızı göreceğiz. Eee, işte gizlice yazmaya, resim yapmaya, fotoğraf çekmeye, fikirler üretmeye özlem duyuyorsan ve sadece kendine yakın olmak istiyorsan, kendine vakit ayıramadığını düşünüyorsan gerçekten hep beraber bunu yapabiliriz. Çok iyi geleceğini garanti ediyorum.
<laughs> Bir şey veremem ama bence kesinlikle çok önemli. Ama eğer bunu istiyorsan hakikaten bu yolculuk tam sana göre. Günde kendine ayıracağın maksimum yarım saat sabah. Hafta içerisinde de kendine vakit ayırmak zorundasın. Kendinle randevulaşacaksın bir doktora gidermiş gibi. Önceliğini kendin yaptığın günlerin olacak, her gün olacak falan. Ee, ve buna katılmak için tek ihtiyacın olan şey bir kalem, bir defter. Geri kalanları halledebilirsin. Ben kendi defterimi göstereyim. Herhangi bir yerden bir böyle bir defter almıştım A dört. Her gün üç sayfa yazarak başlıyoruz. Durmadan bilinç akışıyla saçmalamak, her şey serbest, küfür etmek, içinizi tamamen döküyorsunuz. Ben bunu yazıyorum, kaldırıyorum. Bir defter bitirmiştim daha önce bu. Ee, kaldırdım. Yani atabilirsiniz. Ben bunları okumayacağım bir daha. <laughs> Nereden nereye geldiğimi görmek istemiyorum. Böyle bir kitap, bir defter bu kadar yeterli. Yani her gün kendine ayıracağın bir yarım saat falan. Yani benim üç sayfayı doldurmam yarım saati buluyor çünkü sabah mahmurluğu falan filan. Yani. Ben her hafta video yayınlayacağım. Bu hafta nasıl oldu ya? Bu on iki hafta sürecek. Ee, ve bu yolculukta bana eşlik etmenizi hakikaten çok isterim. Ee, neler yaşıyorsunuz, nasıl çalkalantılar var ve, e, ben şeyden çok, yani size çok teşvik etmiş insanları hatırlayacaksınız. O hafızanızın derinliklerinden gelecek. O değil de, e, önünüzü kesmiş, abuk subuk laflar söylemiş insanların kimler olduğunu ve bunlara yazdığınız mektupları ya da bunun gibi çalışmaları inanılmaz merak ediyorum. İnsanların, e, bu şekilde öfkesini, anılarındaki öfkesini if- ifade etmesini falan merak ediyorum neler oluyor diyor. Yani benim gibi böyle eğlenceli anlatıyorsanız neden dinlenmesin? <laughs> Evet. Hatta yorumlara ben varım yazarsanız falan çok inanılmaz mutlu olurum. Böyle beğenirim. Ee, ve bu süreç tamamlandığında benim için de çok heyecanlı bir şey. Ben yarıda bıraktım çünkü. Ve hayatım çok zorlaşmaya başladı. on iki haftanın sonunda kendimizle ilgili neler keşfedeceğiz? Ve hakikaten size şöyle söyleyeyim. Ben bu kitabı beş hafta yaptım ama bıraktıktan sonra gerçekten sıkıntıya düştüm. Kendi kendime küstüm. Çünkü kendime vakit ayırmam azaldı. En azından bu, bu kitapla düzene giriyor ve çok iyi hissettim. O yüzden tekrar geri döndüm sabah sayfaları. Bütün kafanızın içindekileri bir kağıda boşaltıp sonra tertemiz bir zihinle gitmek kadar bir şey yok. Her düşündüğünüz doğru, gerçek olmayabiliyor. Bazı şeyler yer alıyor ama onu bir yere aktarmanız gerekiyor. Bu da bunların en iyi yollarından birisi. Ve bunu daha önce hiç yapmadım ama bugün ilk defa söyleyeceğim. Abone olmayı ve sonraki videoları kaçırmamak için zile tıklamayı unutma. Birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz.